Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin emin. Rabbi yesir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Amin. Muhterem kardeşlerim ve muhterem bacılarım, Şafii mezhebine göre bayram namazı nasıl kılınır bunu anlatmaya çalışacağız. Bunu anlatmazdan önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetleri nelerdir? Yani bayram namazına gitmezden önce neler yapardı? Bunu bir söyleyelim. İnsan bir güzelce gusül abdesti alması gerekiyor. Ondan sonra dişlerini misvak, güzel koku sürmesi lazım. Saçlarını taraması lazım. Yani bunlar güzel hareketlerdir Müslümanlar için. Ondan sonra güzel elbiseler giyecek, temiz elbiseler. Ee, evden çıkmazdan önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi tatlı bir şeyler yiyeceğiz Ramazan bayramına özel. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapardı. Ama Kurban bayramında ise tam tersi. O Kurban bayramı namazından sonra eve geldiği zaman bir şeyler yerdi. Ama Ramazan bayramında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaza gitmezden önce tatlı bir şeyler yerdi. Biz de bunlara dikkat edeceğiz inşallah. Ondan sonra etrafımızda küs insanlar varsa bunları barıştıracağız. Ondan sonra sıla-i rahime dikkat edeceğiz. Yani akraba ziyaretinde bulunacağız. Yakındakilerin evine, uzakta varsa da onlar Allah'ın izniyle telefonla yakın oluyor. Yani hem aradığınız zaman yanınızdaymış gibi onlara bir telefon açıp bayramlarını kutlayıp ondan sonra dışarıda güler yüzlü olmak, e, camiye erken gitmek, camideki insanlara bir ikramda bulunabilirsiniz. Bu tür şeyleri yapmak güzeldir. Yani Allah Teala kötü şeyden uzaklaşın diyor. Biz de o güne özel, yani hayatımızın bütününde de yapabiliriz ama bayram günü biraz daha dikkatli olmamız lazım. Çünkü bu bayram senede bir kere geliyor. O yüzden ne yapacağız? E, Peygamber Aleyhisselam'ın ilk önce sünnetine, ondan sonra insan biraz ahlana dikkat edecek, sinirlenmemesi lazım. E, bunlara dikkat edeceğiz inşallah. Şimdi Şafii mezhebine göre bayram namazı nasıl kılınıyor onu anlatalım inşallah. Muhterem kardeşlerim, bilindiğiniz üzere e, Şafii mezhebinde iftitah tekbirinden sonra yedi fazla tekbir vardı birinci rekatta. İkinci rekatta ise beş fazla tekbir getirerek namazı bu şekilde bitiriyor. Şimdi bir cemaat e, imamın arkasında nasıl niyet getirecek, nasıl namazına duracak onu inşallah anlatalım. Çünkü imam zaten kendisi biliyor ama e, cemaat bundan mahrum kaldığı için, e, tabi herkes okumadığı için, e, araştırmadığı için bilmiyor genelde. E, bizde de ne kadar mesela bizim de çok eksiklerimiz var. Ne kadar araştırsak bile bilmediğimiz çok şey oluyor. Normaldir yani cemaatin bilmediği şeyler normaldir. E, elhamdülillah şimdi e, Şafii mezhebine göre e, bir insanın e, vecehtu'yu bilmesi lazım hani hocadan sonra. Bunu bilmiyorsa Sübhaneke de olur.
Bunu bilmese de hiçbir sıkıntı olmaz. Çünkü bunlar sünnettir. Diyelim bir insan Sübhaneke ya da Veccehtu ya da Fatiha suresini bilmiyor. Diyor ki ben bayram namazına gitmeyeceğim. Bunu yapmayacağım. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bayram namazını hiç terk etmedi. Biz de bunları bilmiyorsak bile gidip namazımızı kılacağız. İnnel amalu bin niyeti, insanın niyetine göre ameli. Eğer sen iyi niyet etmişsen, oraya gittiysen Allah rızası için, bunda hiçbir sıkıntı yok. Fatiha suresini bilmesen de olur. Çünkü orada cemaate katıl. Bilmediğin bir şey için yani sorumlu değilsin. Ama ondan sonra hemen öğrenmen lazım. Çünkü bu insanın üzerine e, farzdır. Farz olan namazda kıraat da farzdır. O yüzden Fatiha suresini öğrenmemiz lazım kesinlikle. Ama veccehtu, sübhaneki, bunları bilmesen de bunlar sünnettir. Onları zamanla öğreniriz. Şimdi Şafii mezhebine göre diyelim imam şöyle niyetini getirdi. Allahu Ekber dedi mesela, namazın içine girdi. Biz nasıl niyet getirmemiz lazım cemaat olarak? Hemen şöyle şu şekilde başlıyor. Niyet ettim iki rekat bayram namazını kılmaya uydum hazır olan imama Allahu Ekber dedik. Veccehtu'yu veya Sübhaneke'yi okuyoruz hemen. Tabi hoca da okuyor. Bunu sessiz bir şekilde okuyoruz. Ondan sonra e, tekbirlere başlıyoruz. Yedi tekbir. Birinci tekbir başlıyor. Birinci tekbir. Allahu Ekber. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah allahu ekber. İkinci tekbir. Allahu Ekber. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah allahu ekber. Üçüncü tekbir. Allahu Ekber. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah allahu ekber. Dördüncü tekbir. Allahu Ekber. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah allahu ekber. Beşinci tekbir. Allahu Ekber. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah allahu ekber. Altıncı tekbir. Allahu Ekber. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah allahu ekber. Yedinci tekbir. Allahu Ekber. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah allahu ekber dedikten sonra hemen e, Hoca Efendi Fatiha suresini okuyacak. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Cemaat de hoca Fatiha'yı okuduktan sonra cemaat hemen Fatiha'yı sessiz bir şekilde içinden okuyacak. Hoca da o arada bir sure okuyacak. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahadun illahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ondan sonra hoca Allahu Ekber diyerek rüküye geçecek. Allahu Ekber.
Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Semi'allahu limen hamide diyerek doğrulacak. Tabi cemaat o arada hocayı takip edecek. Şimdi secdeye gideceğiz. Allahu Ekber.
Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la.
Allahu Ekber. Ve hoca ikinci rekata kalkacak. İkinci rekatta da söylediğimiz gibi beş tane fazla tekbir vardı. Şimdi ona da başlıyoruz. Birinci tekbir. Allahu Ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber. İkinci tekbir. Allahu Ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber. Üçüncü tekbir. Allahu Ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber. Dördüncü tekbir. Allahu Ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber. Beşinci tekbir. Allahu Ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber. Hoca yine ne yapacak? Fatiha suresini okuyacak. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Hoca Fatiha suresini okuduktan sonra hemen cemaat de ne yapacak? İçinden Fatiha sureyi okuyacak. Hoca da o arada bir sure okuyacak. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fasalli li rabbike venhar. İnne şâniyeke huvel ebter. Hoca Allahu Ekber diyerek rükûya gidecek. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Semi'allahu limen hamide diyerek doğrulacak hoca. Ondan sonra secdeye gidilecek. Allahu Ekber.
Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la.
Allahu Ekber. Allahu
Ekber. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la.
Allahu Ekber. Ondan sonra muhterem kardeşlerim bilindik üzere Ettehiyyatü'yü salli bari okuyarak ondan sonra Hoca Efendi selamını veriyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Ve bayram namazı bu şekilde tamamlanıyor. İnşallah sizlere faydalı olmuşuzdur bu konuda. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.